Göklerin ve yerin varlığı Cenab-ı Hakk'ın ayeti ise bazı kimseler diyorlar ki o zaman peki göklerin ve yerin varlığı bizim önümüzde duruyor. Doğru. Siz de bize sıklıkla soruyorsunuz. Gökleri ve yeri görmediniz mi? Göklerin ve yerin büyüklüğüne, göklerdeki ve yerdeki sistemlere bakmadınız mı? Bunlara müşahede etmediniz mi? Kur'an da buna dair sıklıkla sorular önümüze koyuyor. Peki bunun var edicisi, bunun yaratıcısı olmalı. Bu da doğru. Bu muazzam bir sistem. Kendi başına olamaz. Hesap var, kitap var. Bunca büyük makro planda kütleler var. Ama bunların var edicisinin sizin dininizdeki ilah olduğunu nereden bilelim? Bu İslam'ın ortaya koyduğu inancın doğruluğunu nereden gösterir? Herkes bir din ihdas edip kendi dinindeki tanrısını yahut tanrılarını bu tür işleri yapan kişi olarak iddia etmesi zor değil. O zaman da göklerdeki ve yerdeki sistemi, oradaki muazzam intizamı, kudreti insanların önüne koyan herkes kendi dininin doğruluğunu, geçerliliğini kendince ispat etmiş kabul eder. Böyle bir soruya nasıl cevap verilir? Bu belki diğer dinler açısından söz konusu olabilir. Ama İslam açısından böyle bir problem yok. Çünkü İslam bizi belli bir kimliğe, belli bir nesneye, belli bir varlığa yönlendirmiyor. Önümüze bir kimlik koyup işte bu göklerin ve yerin yaratıcısı demiyor. Bir efsaneden gelen bir ismi yahut bir milliyetten, bir ırktan gelen ve kutsanan bir kimliği ortaya koyup sonra göklerin ve yerin yaratılışıyla ilişkilendirmiyor. Tam tersine Kur'an-ı Kerim bize göklerin ve yerin yaratıcısı de yeterli. Onunla onu böyle kastet, onu böyle adresle, bu yeterli ve ona tapıver diye Kur'an-ı Kerim bize doğrudan tarifi, doğrudan o formülü önümüze koyuyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Biz o kimseye tamam sen göklerin ve yerin yaratıcısı olması gerektiğini, bu muazzam sistemin ardında muazzam bir güç sahibinin olması gerektiğine kanaat getiriyorsun. Burada bir problemin yok. O zaman sen doğrudan ona tap. Onu göklerin ve yerin yaratıcısı olarak çağır. İslam da zaten böyle çağırıyor. İslam'da sözü edilen Cenab-ı Hakk'ın varlığı da zaten böyle tanımlı. اَلَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Derse ki eğer siz Allah diye isimlendirdiğiniz bir ilahtan söz ediyorsunuz, Biz de ona deriz ki Allah diye isimlendirdiğimiz ilah bir isim, bir efsaneden gelen, şuradan buradan gelen bir şey değil. Bir tanımdır. Yegane ilah demek. O yegane kudret demek. O demek. Huva. Allah demek o yegane ilah. Dolayısıyla bunun şu yahut bir bu dilden gelen yahut şu kültürden gelen bir kaynağı, bir temeli yok. İstersen sen buna kendi dininde, kendi dilinde o yegane tanrı manasına gelen herhangi bir ifadeyi de kullanabilirsin. O yegane kudret diye her şeye gücü yeten, böylece önünde secde eder ve böylece ona ibadet edebilirsin.